Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün maalesef ki bayağıdır gelmedi. Ee, siz de nerede lan bu? Muho yapamaz nerede? Diye diye söyleye söyleye dediniz bayağı. Bugün Muho Yapamaz'ın ikinci bölümünü çekeceğiz ama ayran adı şu an yok. İzin alamadım. Ben izin alamadım. O yüzden üçüncü bölümde belki, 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 belki. Bugün beş tane sorumuz var. İsterseniz başlayalım. İlkisi, ilkisi yağ şekerle iç. Yağ, yağ şeker katıp iç. Yağ şeker katıp iç. Yapalım. Arkadaşlar şöyle. Olur muyuz lan? Ne? Olur ihtimalinizle şey, az bir şey içeceğim. Devam ediyoruz. İkincisi. Yapalım mı bana? Yumurta iç. Hasan. Allah var ya, cezanı vermesin. Kapıyı açık tutayım da. Açayım. Hayır, burada olmuyor. Yapmasam olmaz. Neyse. Devam ediyoruz. Kapılar açık, tamam. Bir. İki. Bu arada like atın ha. Üç.
Öyle. Bu ne ya? Bu ne ya? İçtim ya. Ben ne yaptım ya? Benim Allah belamı vermeyin ya. Neyse ya. Üçüncü. Dilini burnuna değdirmeye çalış. Yapar. Olmuyor. Olmadı. Yapabiliriz. You can do this. Dört. Herhalde sizle sizin bir yağ ile bir ilişkiniz var. Yağ ile Nutella'yı karıştır. İçine acı biber koy ve bizde arkadaşlar şey yok. Nutella yok. O yüzden bunu kullanacağız. O yüzden ben hemen yağ alıp geliyorum. Tamam. Hadi görüşürüz. Geri döndük. Toh etti beni. Ee, yağımızı aldık. Biberimiz burada. Ne yapacaktık? Ee, balımız burada. Ne yapacaktım bir de? Acı biber, yağ ve bal. Bu kadar. Balımızı. Oha lan. Hah. Hiç sevmiyorum bu balı ya. Tamam. İnsan bir sütle yağ iç der. Ama bu olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Şöyle bir de biberlerimizi doğruyoruz. Çekelim. Hı? Kokusu bile acı lan. Galiba o kadar yeter. Arkadaş pul biber demiştir ama pul biber yok. Siz de diyeceksiniz bu nasıl bir ev la? Hiçbir şey yok. İyi. Hiçbir yok. Ne diyorsunuz? Halimiz böyle yani. Hı.
<laughs> Ah. Şöyle. Şöyle. Ah, ah. İyice de böyle bir güzelce karışımımızı yapalım. Sonra kısalım. Hadi. Bu kadar e, mıcıtma yeter. Beş. Beşincisine geçelim hemen. O, dil, tüylerim diken diken oldu. Bak bak bak. Bak bak bak. Ay. Beş. Ayağını ensene koymaya çalış. Çalış. Hemen. Hemen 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 hemen. Siz işlerinizde biz yapmadık mı? Hı? Ama belki fail olabilir. Bir, bir, bir adet ay ayağımız var. Dur. Dur yolcu. Dur lan. Lan. Aha. Bal düşüyordu lan. O zaman biz de kolay yoldan gidelim. Okey. Oo, olmuyor ya. Neyse. Olmuyor. Ne haber? Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ben beğenin. Beğenmişseniz beğenmemeyi ama beğenin. Gene siz beğenin. Yorumlarda yorum atmayı, <laughs> yorumlarda yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.